Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Baturay demeyi unuttum. Olsun demeyeyim, zaten artık benim Baturay olduğumu herkes biliyor. Bugün Clash Royale'de efsane bir sandık açılımı yapacağız arkadaşlar. Bir önceki bölüme çok destek göstermiştiniz. Ben de bugün tekrarını yapacağım arkadaşlar. 500 TL değerinde sandık açılımı yapacağız. Hatta 500 TL'nin de üstünde olacak büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce tek yapmam gereken sadece bir oyun kazanmak arkadaşlar. Ki büyük ihtimalle kazanamayacağım. Şimdi başlamadan önce aslında şunu açayım. Şuradan bir tane altın sandık açıp şurada yer bırakmam gerekiyor. Siz sebebini anladınız arkadaşlar. Gelecek bir şey var. Gelecek mükemmel bir şey var. Ama bir oyun kazanmam gerekiyor. Şimdi haydi bakalım. Ondan sonra 500 TL'nin üstünde bir sandık açılımı başlayacak. Ben de heyecanlıyım. Umarım güzel şeyler çıkar. Bol şans. Eyvallah kardeşim. Ana ne yaptın lan manyak? Manyak bitti. 2 2 iksir mi 3 iksir mi boşa harcadı lan manyak. Vallahi tam manyak. Tamam eyvallah hacı. Hacı bana kazandırttı sana bu oyunu ya. Gangsta. Ne olur ben bu oyunu kazanayım ya. Oha. Oha adamsın lan sen. Vallahi izin veriyor lan. Vallahi izin veriyor. Yemin ediyorum <laughs> kazanmama izin veriyor. Tek bir oyun kazanmam gerekiyordu, adam izin verdi lan. Şaka yaptım, izin vermedi mi? Ne yaptın lan sen gerizekalı? Kuleni aldım. Şimdi bu neydi? Ulan yoksa adam ağzıma sıçacak bir şey mi yapıyor? Avans mı veriyor? İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama galiba izin verdi lan. Abi şansa bak. Adamsın lan sen. Yerim seni. Tombik. Geri kıllı. Ne yapıyorsun? Dur bakayım. İşimizi garantiye alalım da şu kuleyi de alalım madem. Sonra adam bizi kötü getirmesin. Abi şu prensesi şurada tutsam bile indirir bu kuleyi ya. Vallahi indirir. Bak şuradan da şövalyeyi atayım. Ondan sonra o goblinleri oraya alsın prensesle birlikte. Şövalye de orta kuleye doğru yürüsün. Orta kuleye birazdan bir prenses daha atalım. Aldık arkadaşlar. Resmen 3 taşla oyun kazandık. Adam oyun verdi. Adam kupa düşmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Abi şansa bak. Asla kazanamayacağım diye düşünmüştüm. Çünkü o bir oyun gelmezdi. Vallahi gelmezdi. Şansıma 10 kere denerdim bu oyun için ya. Oh ve arkadaşlar bu oyunun galibiyet ödülü gördüğünüz gibi efsanevi sandık. Oh yes bebeğim. Arkadaşlar şimdi bütün sandıklarım doldu taştı. Gördüğünüz gibi açılıma başlayabiliriz şimdi. 500 TL'nin de üstünde bir değeri olacak arkadaşlar. İlk önce ücretsizlerden başlıyorum. Bunlardan var ya, efsane ve çıkma şansı var ama bana hayatta çıkmaz. Roket çıktı. Elit barbar çıktı, iyi güzel. Bir tane daha. Bunlardan efsanevi çıkaran varmış duydum ama öyle bir şans yok bizde şu anda. Tamam olsun, benim kullandığım şeyler çıktı genellikle. Şimdi sırada taç sandığı var ki ben yanlış hatırlamıyorsam taç sandığından daha önce bir kere efsanevi çıkarmıştım. Şimdi belki yine çıkar he. Bakalım. Bir tane ender geldi. Bu da efsanevi olur muydu? Olmadı. Destansı oldu. Olabilir de ha, iyi gidiyordu. Şimdi şu altını açalım bir de. 48 taş buna verilmez ama olsun. Sandık açılımı sonuçta. Bol bol sandık açacağız arkadaşlar bugün. Bunu da verdim. Abi bir tane efsanevi çıksın ama şunun dışında ya. Şu efsanevi sandığın dışında bir yerden efsanevi çıkarsa çok güzel olur. Haydi oğlum. Yok, bundan da gelmedi. Tamam, altınları bitirdik. Ücretsizleri bitirdik. Taçı bitirdik. Klan var mı? Tüh, klan yok. Şimdi burada bir tane büyülü, bir tane efsanevi kaldı. O büyülüyü açmadan önce arkadaşlar şurada özel teklifler var. Buradaki büyülüyü almak istiyorum. Haydi bakalım, geliyor mu? Geliyor mu? Aldım. Gel oğlum.
Hah, daha almamışım. Tamam, şimdi aldım. Acaba dev sandığını da alabilir miyim ondan sonra para yeterse? Alabilirsem onu da alayım. Dev sandığını da alayım. Bugün sandık açacağız arkadaşlar. Efsanevi sandık açacağız bugün. Şimdi kraliyet devi. Tamam. Ender kart. Tamam. Abi dur, çok ender geldi. Sıradan gelsin. Abi dur. Abi dur. Efsanevi istiyorum. Sıradan gelsin. Gelecek mi lan? Haydi oğlum. Gelmeyecek, yok. Fuck you man. Aha bu gitti. Oha, açabiliyorum. Oha, açabiliyorum. Tamam, dev sandığını da alayım. Hadi oğlum. Bir tane de dev sandığı açalım. Vallahi aldık. Oh yes. Dev sandıkları var ya, en sevdiğim sandıklardan arkadaşlar. Hem mükemmel altın geliyor hem de hepsini geliştirebilmek için mükemmel kart geliyor ya. Süper büyülüden iyi bence bu. Şunu da alayım mı lan? 200 gem. Ramazan'da Clash Royale keyfiniz bol olsun. Eyvallah, Allah razı olsun. 200 taşımı da aldım arkadaşlar. Bütün Ramazan özel tekliflerini satın almış oldum. Bu arada konuya girmişken oruç tutanların orucunu Allah kabul etsin. Ben de tutuyorum. Şu an bu videodan sonra çok susacağım büyük ihtimalle. Ramazan'da video çekmek çok zor. Olsun, bu kadar ağlamak yeter arkadaşlar. Şimdi büyülüyü açtık ve o büyülüden efsanevi çıkmadı. Şimdi burada bir büyülü daha var. İnşallah bu büyülüden efsanevi çıkar. Hadi oğlum. Hadi oğlum, şu efsanevi sandığın dışında bir yerden efsanevi çıkaydı iyiydi. Bakmadım bile ne geldiğine ha. Hadi oğlum. Hadi oğlum, efsanevi gelmiyor. Gelmiyor. Ağzına sıçayım, gelmedi lan. Ay şimdi tamam, bundan efsanevi gelecek de bundan da ne gelsin biliyor musunuz arkadaşlar? Bende eksik var bakın. Elektro yok. Madenci yok. Haydut yok. Madenci istiyorum ben. Madenci gelsin. Lütfen madenci gelsin. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Cehennem ejderhası gelecek var ya %100 bakın. Oo. Aa, buz büyücüsü. Tamam, olur. Belki bir gün seviye 3 olur. Eyvallah. Madenci de elektro gelseydi daha iyi olurdu. Gerçi kullanacağımdan değil de hani açılmış olsaydı. Zaten sevmediğim kartlar onlar. Ama olsun, açılsa iyi olurdu. Şimdi arkadaşlar geldik. Ne deniyordu lan? Turnanın zartladığı yere miydi? Ne deniyordu? Geldik o yere arkadaşlar. Şimdi geldik önemli yere. Tam 19.000 taşımız var arkadaşlar. Bu 19.000 taşla süper büyülü mü açsam, büyülü mü açsam yoksa dev mi açsam? Şimdi bence ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Sırayla her birinden bir tane alayım. Bakın şimdi. Her birinden bir tane alıyorum. Ondan sonra full devden devam edeceğim. Çünkü devden gelecek kartlara ihtiyacım var. Ya da vazgeçtim. Büyülü mü açsak? Bak büyülüler güzel ama efsanevi çıkma olasılığı az. Haydi efsanevi çıkarsa büyülü açacağım. Yok, çıkmadı. Fuck, niye bir efsanevi çıkmadı? Çıksaydı vallahi büyülü açacaktım. Şimdi süper büyülü arkadaşlar. Çok pahalı. Mutlaka çıkması gerekiyor bir tane efsanevinin. Haydi oğlum. Oo, cellat açıldı. Cellat yoktu bende. Tamam, güzel. Cellat güzel. Dev geldi. Atıcı geldi. Abi bir şey diyeyim mi? Gelebilir. Efsanevi gelebilir. Ender'imiz de geldi. Bir destans daha geldi. Ne olur Ender ve sıradan çıkmadı mı? Sıradan çıkmadı galiba. <gasps> Efsanevi geldi ama buz büyücüsü geldi. Fuck, tam heyecanlanmıştım. Heyecanım kursağımda kaldı. Yeni bir şey açılmadı. Ama abi buz büyücüsü var bende ya. Şimdi iki tane daha gelse seviye 3 olacak en azından da.
Olsun yani, ayıp oldu. Arkadaşlar o zaman şimdi birazcık daha dev sandığı açacağım. Çünkü dev sandığın içinden hem gerçekten çok güzel altın geliyor parasına göre, hem de içinden çok fazla da kart çıkıyor. Özellikle sıradan kartları maxlamak için ve ender kartları maxlamak için birebir yani. Benimki kartlarım da düşük. Karşıma durmadan 10 level gelip gelip duruyor. Ben 9 level'da kaldım. Benim artık kartlarımı geliştirip 10 level olmam gerekiyor. O kulenin ekstra 200 canına ihtiyacım var. Ve mızraklı goblin falan geliyor ama hoş değil, hoş değil. Olmaz. Bunlar işime yaramaz. İskelet yaramaz, mezar taşı yaramaz, havan yaramaz. Cık, olmuyor ha, kötü geliyor valla. Hadi oğlum. Minyon olmaz. Havan olmaz. Abi havanı siktir et artık. Havan çıkmasın ya. Havan çıkmasın ya. Engellemenin bir yolu yok mu havanı? Hadi. Ha, şövalye olur bak, şövalye olur. Minyonlar da olur. Yok olmaz aslında. Minyon sürüsü olur. Mezar taşı da olmaz. Abi bu ne ya? Ne olur hadi. Hadi şövalye gelsin. Şövalye gelsin. Kara prens olur. Dev olur. Okçu olur, tamam, havandan iyidir. Her şey havandan iyidir. Haydi abi devam. Şövalye, buz golemi de olur. Fırın idare eder. Elit barbar mükemmel abi. Elit barbarları 10 yaparsak çok güzel olur. Haydi. Silahşör olur, güzel olur, gayet güzel olur. Dev de olur, dev güzel olur. Çarpma da çok güzel olur. Tamam abi, işte böyle ya, işte böyle. Korumalar. Korumaları hiç kullanmıyorum ben. Buz golemi idare eder. Mızraklı goblin yani çok gerek yoktu. Abi hadi. Hadi klon ne? Fırın ne? Bunlar ne? Kraliyet devi ne? Bunlar ne? Bok gibi çıktı ya. Bir dakika şimdi ben ne yapsam arkadaşlar? Acaba bir tane süper büyülü açıp geri kalanını da full büyülü mü açsam? Acaba öyle mi yapsam yoksa full büyülü mü açsam bundan sonra? Bakın 10 büyülü açabilirim. 10 büyülüden bence bir kere efsanevi çıkar. Allah çıkar. Haydi bakalım 10 büyülü açıyorum. Ya da yok, 7 tane açayım da birazcık şey kalsın, taş kalsın. Haydi bakalım. Altın güzel. Kraliyet devi Valkür güzel. İksir toplayıcı güzel, idare eder. Buz golemi idare eder. Buz ruhu güzel, fena değil buz ruhu. Prens çıkar mı? Efsanevi çıktı. Oh yes dedim bak. Dedim çok güzel oldu. Oduncu geldi. Oh yes. Süper büyülü açsaydık garanti efsanevi çıkardı ama süper büyülü açacağımıza yaklaşık en az 4 tane de büyülü açabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi geri kalan 6 taneden bir efsanevi daha çıksa kârdayız. Vallahi kârdayız. Hadi oğlum. Goblin çetesi, Tesla, Havan, Top. Abi bok gibi şeyler çıktı. Şövalye bok gibi, bok gibi. Full efsane destansı çıkacak, çıktı. Şimdi bir tane daha bundan açalım. Hadi bakalım. Sonra deve mi dönsem tekrar ya? Dev çok hoşuma gidiyor abi. Devden bol bol altın da geliyor. Hadi oğlum. Hiç bakmadım he ne geldiğine. Hadi. Destansı gelecek. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha açıyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bir efsanevi daha patlatırsak buradan efsane olur. Efsane olur efsanevi çıkarsa. Anladın mı? <laughs> Çok komik. Çok komik. Hadi oğlum ya, destansı. Destansı gelmedi. Aa, golemi lan. Golemi, golemi, golemi. Peki hadi şundan bir tane daha açalım arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum büyülden. Şimdi efsanevi geliyor. Hazır mısınız? Domuz binici iyi. Valkür iyi. Abi bak ama bunlar işte devden çıksa çok daha büyük sayılarda çıkacak ya. Abi yok, destansı geldi yine. Tamam son. Bu son. Bu son, sonra deve dönüyorum arkadaşlar. Bu son. Bu son. Hadi bir efsanevi abi. Hadi bir elektro ya da büyücü, şey madenci. Havan. Buz golemi. Araya destansı çıkması lazım. Destansı çık. Destansı çık. Çabuk de.
Fuck, çıkmadı. Golem tamam, iyi iyi, 4 golem daha çıkarsa golemi level atlatacağım. Golemi seviyorum, kullanıyorum. Şimdi deve geri dönelim o zaman. Haydi bakalım. 3 tane efsanevi çıkardık bu bölüm. İyi lan. Vallahi iyi. 3 tane efsanevi mis gibi. Hadi Dart Goblin'e idare eder. Ateş ruhu güzel. Haydi daha iyi şeyler bekliyorum. Domuz binici falan bekliyorum. Buz ruhu güzel. Tesla yok abi. Bomba olmaz ya. Bunlar olmaz ya. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Gerçi iyiydi ha. Vallahi iyiydi. Şu an artık ne çıkarsa çıkabilir. Mini Pekka süper. Mini Pekka'yı kullanıp havan yok, havan yok. Çıkar onu aklından. Havan ne ya? Şimdi altın goblin fıçısı. Aa, bir tane daha goblin fıçısı gelse level atlattıracağım lan. Ben goblin fıçısını kullanıyorum hep. Dal kavuğa da atlattıracağım. İskeletler. Abi daha iyi sıradanlar gelebilir ya. İnanıyorum. Haydi. Haydi oğlum. Klon ne ya? Koçbaşı bak, koçbaşı güzel. Level atlattırmamışım ama güzel kart. Barbar güzel, 10 numara kart. Hadi bir daha. Son 2 tane açabileceğim arkadaşlar. Altın güzel. Alev topu güzel, idare eder. Dart Goblin'i bu da idare eder. Top geldi. Top gelmesin. Ve son sandığımız arkadaşlar. Altın. Ayna fena değil. Kullanmıyorum ama olsun. Belki bir gün kullanırım. Silahşör güzel. Silahşör bayağı güzel. Goblin çetesi mükemmel. Tamam, süper bu işte. Tamamdır. Yani şövalye bir 10 level olsaydı daha iyi olurdu. Çete 10 level olsaydı daha iyi olurdu. Fıçı 5 level olsaydı iyi olurdu. Roket 8 olsaydı iyi olurdu. Tam istediklerim gelmedi ama yine de güzel bir sandık açılımı oldu arkadaşlar. 500 TL'nin üstünde bir sandık açılımı yaptım arkadaşlar. Çok büyük bir sandık açılımıydı. Eğer devamını istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kısa günün karı 3 tane efsanevi oldu. 2 tane buz büyücüsü, bir tane de ne çıktı? Oduncu çıktı galiba, değil mi? 2 tane efsanevi, 2 tane buz büyücüsü, bir tane oduncu çıktı. 3 efsanevi çıkmış oldu. Hem de sadece bir tane süper büyülü açtık. İyi aslında yani. Aslında bir tane de efsanevi açtık. Ekstradan sadece bir efsanevi çıkmış oldu aslında. Çok da iyi değil. Ama iyiydi, iyiydi. Güzeldi arkadaşlar. Genel olarak güzeldi. Siz de umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bunun gibi Clash Royale videoları istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere. Hepinize çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.